on dokuz Haziran Çarşamba gününde Kurban Bayramı'nın dördüncü gününde beraberiz sevgili dinleyenlerim. Güzel bir gün geçirdiğinizi düşünmek istiyorum. Bayramdır efendim. Bayram dediniz mi o güzeldir. Zaten bayram tatili dokuz güne çıkartıldığı için muhtemelen tatildesiniz ve tatil keyfindesiniz. Nefes alıyorsunuz, sevdiklerinize vakit ayırıyorsunuz. Umarım bu sürecin içinde her gün en azından birkaç dakika kendinize de vakit ayırıyorsunuzdur. Düş görüyorum demek ki varım demiş August Strindberg. Evet, bizim en fazla ihmal ettiğimiz şeylerden biri hayal kurmak ve düş görmek bence de. Hadi gelin bugün biraz düş kurun. Kendinize hayal edin, en görmek istediğiniz yerlerde mutluluğunuza mutluluk katın efendim. Çatışmalarda cinsel şiddetin ortadan kaldırılması uluslararası günüymüş. Çatışmalarda kalksa, hepsi kalksa, bunları konuşmuyor olsak ne kadar güzel olacak diye düşünüyorum. Efendim bin dokuz yüz on yılında bugün Dünya Babalar Günü ilk kez Amerika Birleşik Devletleri'nde kutlanmış. bin dokuz yüz yirmi altı yılında bugün on dört Haziran'daki suikast girişiminden sonra Atatürk o ünlü sözlerini söylemiş. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Muhteşem sözler gerçekten. İyi ki vardın, iyi ki bizimdin diyebiliyorum böyle zamanlarda. Bilgi kültür takvimine bakıyoruz efendim. Peter Pan'in güzel bir çizgi görüntüsünü, fotoğrafını görüyorum. Tüm karakterlerin içinde olduğu. bin dokuz yüz otuz yedi yılında bugün dünyanın en ünlü masal karakterlerinden Peter Pan kitabının İskoç yazarı Barrie, G M Barrie öldü. Büyümeyi reddeden bir çocuğun arkadaşlarıyla birlikte yaşadığı maceraları anlatan kitap birçok kez tiyatro ve sinemaya uyarlandı. Çizgi film olarak da televizyonda yayınlandı. Hala çocukların çok sevdiği bir kitap, e, ve gerçekten güncelliğini yitirmemiş bir kitap. Çünkü neden? Düş kurmak, hayal etmek iyidir. Bu her zaman hayatın her yerinde, hele ki düşünü kurduğunuz, hayalini kurduğunuz şeyi gerçekleştirebilirseniz hem fayda sağlayan hem de ölümsüz bir şeydir. O yüzden düş kurmaktan, hayal etmekten vazgeçmeyin. Tabii ki Peter Pan'den bir alıntı var kitap bölümünde. Acaba gerçekten büyümek istemeyen bir çocuk var mıdır? Yoksa bir kez büyüdükten sonra geride kalmış çocukluğun özlemi midir büyümemiş olmak? Ya ne güzel bir laf.
Evet, yani benim içimde büyümek istemeyen bir çocuk var ya da şöyle söyleyeyim, içimdeki çocuk hala yüksek sesiyle kendini duyurmaya devam ediyor. Onun e, büyümesine engel olmayı başarmış biriyim bence. Belki de o yüzden el alem ne derci değilim. E, belki de o yüzden kural tanımıyorum ve kendi içimdeki ses ne diyorsa onun peşinden gidiyorum her zaman. Belki o yüzden denemekten vazgeçmiyorum. Belki o yüzden enerjim hiç bitmiyor, yoruldum demiyorum ve hep sevdiğim mesleği yaptığım için çok mutluyum. Belki o yüzden çocuklarımla bambaşka bir bağ kurduğumu düşünüyorum. Her anne gibi. Evet, galiba içimdeki çocuk yaşıyor. Ben belki çocuk kalmadım ama içimdeki çocuğun sesinin çıkmasına hep izin veriyorum. Öyle ara ara değil, bayağı içindeki tüm coşkusuyla sesini vermesine izin veriyorum. Bu beni bazen çok coşkulu yapıyor, bazen suratsız yapıyor, bazen küskün yapıyor, bazen çok ağlatıyor. Ama ben ona hep izin veriyorum. Siz acaba bu konuda nasılsınız? Bugün bunu düşünmek ister miydiniz? bin dokuz yüz on yılında bugün kendisini ve beş kardeşini tek başına büyüten babası William Smart'ı onurlandırmak için Sonora Smart Dodd tarafından önerilen Babalar Günü ilk kez Washington'daki Spokane kentinde kutlanmış. Aa, değişik. Kendisini ve beş kardeşini tek başına büyüten babası William Smart'ı onurlandırmak için Sonora Smart Dodd tarafından Babalar Günü önerilmiş. Ya ne şeker. Efendim, anekdotlarda Amerikalı karikatürist Jim Davis tarafından yaratılan haylaz, tembel, kurnaz, lazanya seven kedi Garfield ilk kez bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bugün yayımlanmaya başlamış. Çizgi film olarak televizyona, film olarak sinemaya da uyarlanan Garfield gazetede en çok yayımlanan karikatür rekorunu elinde tutmaktadır. Benim küçükken Garfield oyuncağım vardı, peluş bebeğim. Onu nasıl severdim ve asla yanımdan ayırmazdım. İnanamazsınız yani. Garfield benim için çok önemlidir. O yüzden bugün daha da mutlu oldum Garfield'a yer vermiş olduğu için bilgi kültür takvimi. Büyük Saatli Maarif takvimine bakıyoruz. En uzun günlerin başlangıcı. Ta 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 tam. Bayramın dördüncü ve son günü ama tatil devam ediyor. Ve uzun günler başlıyor efendim. on beş saate çıktı günler. Allah'ım ne kadar güzel. Tam olarak yaz geldi demektir bu. Rüzgarlar ve dalgalar daima en yetenekli denizciden yanadır diyor Edward Gibbon. En yetenekli denizci zaten rüzgarı ve dalgayı o kadar iyi bilir ki adeta onunla dans eder diye düşünüyorum. Evet, Confucius'un bir sözü var. Mutluluk varış değil bir yolculuktur. Pek çokları mutluluğu insandan daha yüksekte ararlar, bazıları daha alçakta. Oysa mutluluk insanın boyu hizasındadır diyor. Hatırlıyor musunuz, Kristof Kolomb'un da böyle bir sözü vardı. Ben Amerika'yı keşfettiğim gün mutlu olmadım. Amerika'yı keşfederkenki yolculuğumdu benim için mutluluk diyor.
E, aslında Konfüçyüs'ün bu sözünü destekler nitelikte bir şey bu benim için. Ve bu sözü duyduktan sonra çok düşünmüştüm. Gerçekten başardığınız gün mü mutluluk, yoksa o başarıya giderkenki yolda yaptıklarınız ve yaşadıklarınız mı? Açıkçası ben de sanki biraz oralardayım. Yani karar verdiğim yer oralar. Hayalini kurduğum, hedeflediğim şeye giderken o her neyse, o yolda yaşadıklarım, başarılarım, başarısızlıklarım, verdiğim emek, kendimi geliştirdiğim yerler, onlar sanki hep anılarımı oluşturdu ve beni mutlu etti gibi geliyor bana. Bugün size ne çok düşünecek şey verdim. Tatil günü, tatil günü, yani olacak şey mi? Bence bunu da bir düşünün derim yani. Ne bileyim ben. Önemli. O yüzden hayal kurmak önemli zaten. O yolda hissettikleriniz. Tatil gününde programımı kısa mı kessem acaba? Hadi günün niyetine de bir kart çekip bugünü sonlandıralım. Bir dilek dileyin. İçinizden bir niyet. Hemen bize bir kart çekiyorum. Hazır mısınız? Hoş geldin Maki. Kartımızı çektim tam da Maki geldiği sırada. Geçmişteki tüm acılarımı kendimden uzaklaştırıyorum ve kendim de dahil olmak üzere herkesi bağışlıyorum. Kimseden hiçbir şeyin acısını çıkartmıyorum. İntikam bir çözüm değildir. Çünkü yaptığım her şey bana geri döner. Hesaplaşma bir yerde bitmeli. Hesaplaşma bir yerde bitmeli gerçekten. Güzel bir gün olsun efendim. Yarın yine aynı saatte Kafa Radyo'da Ceyda Düvenci ile bugün de bir arada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.